Ben İstanbul Teknik Üniversitesi'nde eğitim görüyordum. Aynı zamanda Devlet Opera ve Balesi'nde de yüksek bariton olarak eğitiliyordum. Ve orada öğretmenlerim işte benim yeteneğimin ve ses rengimin farkına vararak öylesine işte kulaktan kulağa yayılarak bir takım teklifler almıştım. Örneğin uluslararası UNESCO tarafından Yunus Emre için bestelenmiş eserleri opera korosu eşliğinde Harbiye Şehir Tiyatrosu'nda ben seslendirmiştim. Ortaya çıkışım e, Eurovision Türkiye bin dokuz yüz yetmiş beş yarışmasıyla oldu. O yarışmada işte Yarınlar Bizim eseri e, halk tarafından birincilikle ödüllendirildi. E, sonucunda peki sondan ikinci olduk ama jüri tarafından sıfırla <laughs> ödüllendirildi. E, ama e, çok büyük bir albeni oluşturdu. Ben tabiri caizse büyük bir e, albüm yapmak, işte kırk beşlik yapma e, şey arasında kaldım. Yani e, saldırısıyla karşı karşıya kaldım.